Evet, mütevelli heyetine dair bir soru arkadaşlar. Mütevelli heyetine dair bir soru. Mütevelli heyeti neydi? Ne iş yapıyordu bu adamlar? Dünya bilmiyorum yazmışsın ama doğru cevabı nasıl buldun? Evet arkadaşlar, mütevelli heyeti baktığımızda vakıfların yönetiminden sorumlu bilirkişi benzeri demiş Arda. Evet, bu özelliğe de sahip olan vakıfların yönetiminin ve denetiminin sağlanması ile ilgili görevliler. Arkadaşlar vakıfla doğrudan ilgililer. Bu durumda vakıfa bağlı olarak askerlik ve askeri kurumlar vakıf geliri kullanabiliyor mu? Tabii ki hayır, değil mi? Kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Vakıf gelirlerinden askeri kurumlar herhangi bir şekilde faydalanamaz. Tersaneler, ordugahlar, bunun dışında baktığımızda kaleler, kışlalar, bunlar herhangi bir şekilde vakıf geliri kullanamazlar. Bu durumda arkadaşlar bu kurumun ya da bu heyetin askerlikle herhangi bir alakası olması mümkün değil. Evet, sivilde de saray yani merkez yapısı kullanamaz. Ama dini kurumlar, medreseler, camiler, külliyeler, baktığımızda bunun dışında sosyal kurum olarak eğitim kurumları arkadaşlar mütevelli heyetinin alanına girer. Neden? Çünkü eğitim kurumları aynı zamanda vakıftan ne yapıyorlar? Giderlerini karşılıyorlar. Bu durumda sorumuzun cevabı 1 ve 2 olacak. Bu da sanıyorum biraz zor geldi, değil mi?